Eğer önceki dönemlerdeki Allah dostlarının kitaplarını, yani Muhittin Arabi Hazretleri gibi, Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri gibi böyle kitapları, eserleri okuduğumuzda bugün tercümeleri var. Tercümelerini okuyoruz. Tercümelerinin çoğunda tercüme eden kişiler kendinden bir nesil önce ya da iki nesil önceki tercümeyi tercüme etmiş. İki nesil önceki tercüme eden ondan 2-3 nesil önceki tercümeyi tercüme etmiş. Öyle olduğu için kitaplardan gelen bilgileri herkes anlayabildiği, kavrayabildiği, kabul edebildiği kadarıyla çevirdikleri için şu anda bu bilgileri öğrenip o kitaplardan faydalanıp da bir sonuca gidemiyoruz. Biz gidemiyoruz. Kitapların aslında bir sıkıntı var demiyoruz. Çevirilerin, çevirilerinin, çevirilerin çevirileri hep kişilerin mantığı kadar. Ve bunları çeviren insanların büyük bir bölümünün de kalp gözü açık değil. Okuduğunu kalp gözünden seyredip çevirisini yapmamışlar. Onun içindir ki Muhittin Arabi Hazretleri selam olsun ne dedi? Veli olmayan benim kitabımı okumasın dedi. Neden? Çünkü önce kalp gözünden yaşayacaksın. Göreceksin, duyacaksın. Oraya tayin mekan yapacaksın. Oradaki olayları seyredeceksin, içinde olacaksın. Sonra geri gelip o kitapları okuduğunda ne demek istediğini anlayacaksın. Varsayımlarla, tahminlerle, bugünkü bilgilerle kişilerin kendi dağarcığına o Allah dostlarının kitaplarını kendi dağarcıklarına sıkıştırıp da kendilerine göre kabul edebildiklerini çevirmişler, edemediklerini yine kendilerine göre çevirmişler. Kalp gözünden baktığımızda çevirileri diyorum ben, sakın o kitapların orijinalinden bir laf asla. Hakikati anlatıyor ama okumak için çevirenlerin kalp gözünün açık olması lazım. Olmadan çevirileri bakıyoruz ki eksik çevrilmiş. Kasti yanlış yaptı demiyoruz. Eksik çevrilmiş. Onun için biz sadece Allah rızası için ve Z kuşağı diyorlar, geri kazanabilmek için niyet ettik ve başladık.